ŞOK Galatasaray'ın yaptığı resmi açıklamada, Singo'nun bonservisi için Fransız ekibi AS Monaco ile anlaşmaya varıldığı belirtildi. Buna göre, sarı-kırmızılılar Monaco'ya 30.769.230,77 Euro transfer bedeli ödeyecek. Ayrıca, oyuncunun ileride başka bir kulübe satılması halinde elde edilecek kârın %10'u eski kulübüne aktarılacak. Kulüp, fildişi sahilli futbolcu ile 2025 ila 2026 sezonundan itibaren geçerli olmak üzere 5 yıllık sözleşme imzaladı. Singo'nun, bu süre boyunca Galatasaray forması giyeceği kesinleşti. Sözleşme kapsamında Singo'ya her sezon için net 4,8 milyon euro garanti ücret ödenecek. Böylece yıldız futbolcunun yıllık kazancı da netleşmiş oldu. Galatasaray'ın KPA yaptığı duyuruda şu ifadelere yer verildi. Profesyonel futbolcu Wilfried Stephane Singo'nun transferi konusunda, kulübü AS Monaco Football Club SAM ile anlaşmaya varılmıştır. Futbolcunun eski kulübüne net 30.769.230 avro 77 sent tutarında transfer bedeli ödenecektir. Ayrıca, futbolcunun bir sonraki satışından elde edilecek kârın %10'luk bölümü AS Monaco Football Club SAM'e ödenecektir. Futbolcu ile 2025 ila 2026 futbol sezonundan itibaren geçerli olmak üzere 5 yıllık sözleşme imzalanmıştır. Yapılan anlaşmaya göre, futbolcuya her bir sezon için net 4800 000 00 EUR garanti ücret ödenecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Tırnak işareti.